1 litre sütü tencereye alın ve üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik şeker ekleyip karıştırın.
Tencereye ocağa alın ve hafif duman çıkıp şekeri eriyene kadar karıştırın.
Yaklaşık 1,5-2 tatlı kaşığı gül suyunu soğuttuğunuz sütlü karışımınızın içine dökün.
Servis tabağınızın en altına 2 kepçe sütlü karışımdan alın ve üzerine güllaç yufkanızı hafif bastırarak yerleştirin.
Parlak kısımları üst tarafa gelmeli. 5 kat boyunca aralarına birer kepçe sütlü karışımdan koyarak devam edin. Her kata yaklaşık bir kepçe koyun.
5. kattan sonra sütün üzerine yarım su bardağı cevizi yayarak serpin ve bir 5 kat daha aynı işlemi uygulayın.
Kalan cevizi dilimleri çerçeveleyecek şekilde serpin ve ortalarına birer tatlı kaşığı file antep fıstığı koyun.
Dilimlemeden önce güllacınızı en az 2 saat buzdolabında soğutun.
İçerdiği sütü iyice çekmesi lazım. Bol cevizli güllacınız servise hazır.